1. Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 34. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 342. Kemal'in sözünü ettiği inkılabın evreleri hangi arkadaşları tarafından ne şekilde ifade edilmiştir? Gerekçelendirerek açıklayınız. Cevap: Ünal, inkılabı için gelişen oldukça uzun bir sürecin eseri olarak gördüğü için düşünsel evreyi, sema, siyasal, sosyal ve ekonomik yapıyı kısa bir süre içinde değiştirme amacının başarıya ulaşmasını dile getirdiği için aksiyon yani ihtilal evresini dile getirmiştir. Duygu, inkılapla kurulan yeni düzenin beraberinde yeni bir hukuk düzeninin de kuruluşunu sağlaması yönüyle yıkılan düzeninin yerine yenisini kurma evresini dile getirmiştir. Üçüncü İnkılap Hareketi'nin amacı ne olmalıdır? Sorusu karşısında yanıtınız nedir? Cevap: İnkılap Hareketi toplumun her yönden ilerlemesini, daha güzele, daha iyiye, daha doğruya ulaşmasını sağlamalıdır, denilebilir. 1. Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 34 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.